Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kıyır kıyır nefis bir susamlı tuzlu kurabiye tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağını alıyorum. Hamurun hızlıca toparlanıp şekil alabilmesi için kullandığımız yağın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Dileyen aynı ölçüde margarin de kullanabilir. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Tarifim için 2 adet yumurta kullanıyorum. Bir tane akını üzerine sürmek için kenara alıyorum. İlk olarak tüm bu sıvı malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri her zamanki gibi videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için 1 yemek kaşığı dolusu üzüm sirkesi ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 çay kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Tekrar tüm bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. En son mısır unu ve unu ekleyerek yumuşak bir hamur hazırlayacağım. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Fırınınızı 10 dakika öncesinde açın ve ısıtın. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine 2 yemek kaşığı mısır unu ekliyorum. Tarifim için toplamda 2 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü ise 250 ml. Kurabiyem için gerekli bütün malzemeleri yoğurma kabına koydum ve karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra elimle yoğuracağım.
Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Şimdi spatulayı içerisinden çıkartıyorum ve elimle yoğuruyorum. Zaten kullandığım tüm malzemeler oda sıcaklığında olduğu için hamurum kısa sürede toparlanıyor. Yumuşak, şeklini koruyan güzel bir hamur hazırlıyoruz. Biraz önce de belirttiğim gibi ben toplamda 2 su bardağı un kullandım. Bu un miktarı herkeste değişkenlik gösterebilir. O yüzden lütfen sizler yavaş yavaş ekleyin. Kurabiye hamurumu yeteri kadar yoğurdum ve artık hazır. Sizlere şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Şimdi hazırladığım hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle iyice sıkıştırarak yuvarladıktan sonra tabağa koyuyorum. Pişerken şeklini koruyabilmesi ve dağılmaması için hamuru iyice sıkıştırmanız ve içerisinde hiç hava boşluğu bırakmamanız gerekiyor. Kurabiye hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Tamamını yuvarlayıp hazırlıyorum. Daha sonra hazırladığım hamurları yumurta akına bulayacağım. Bolca susama buladıktan sonra tepsiye dizeceğim. Hamurlarımın tamamını yuvarladım. Şimdi hazırladığım hamuru yumurta akına buluyorum. Sonrasında da kavrulmuş susama bulayarak tepsiye diziyorum. Şayet evinizdeki susam çiğ susamsa tavada orta ateşte sürekli karıştırarak susamlarınızı kavurabilirsiniz. Bu kurabiyeler tazeliğini çok uzun süre koruyor. İsterseniz bolca yaparak evinizde her zaman bulundurabilirsiniz.
Kurabiye hamurlarımın tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda pişen kurabiyelerimi fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğuyan kurabiyelerim artık hazır. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunum ve doku testine geçiyorum. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle eminim herkesin beğenisini kazanacak bir kurabiye. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.